Herkese selamlar. Bu videoda sizlere uygun fiyattan başlayarak en yüksek fiyata kadar alabileceğiniz en iyi Android telefonları listeledim arkadaşlar. Bu videoda fiyat performans olarak her bütçeden, yani giriş seviyesi, orta seviye, yüksek seviye ve amiral gemisi seviyesinde olan fiyatına göre en iyi telefonları listeledim Android için arkadaşlar bu videoda. Ama bu listeyi hazırlarken gerçekten işe yarayacak telefonları seçmek istedim. Çünkü yani Instagram'da gezinirken bile kasan bir telefonu kim ne yapsın? Veya telefondan bir fotoğraf çekmek isteyeceksin. Fotoğrafı çekerken donacak, kasacak, uygulamadan atacak, açmayacak. Böyle bir telefon eklemedim yani bu özelliklerde düşük güçlerde telefon eklemedim arkadaşlar. O yüzden şu an ekranda görmüş olduğunuz telefondan başlıyoruz. Bu telefon Redmi Note on bir Pro arkadaşlar. Xiaomi'nin bir telefonu, yedi bin sekiz yüz liralık bir fiyatı bulunuyor. Yani daha aşağısı fiyatlarda bulabilirdim, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar telefondan pek bir hayır göremezdiniz. Yani bundan aşağısı fiyatlardaki telefondan açıkçası pek gözüm kesmedi. O yüzden en uygun olarak bu telefondan başlamak istiyorum. Ve başlamadan da söyleyeyim, bu videoda bol bol Samsung telefon göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü Samsung Android tarafında en kaliteli, en güçlü telefonları yapmayı başarıyor. Hiç değilse bu zaman için konuşabilirim. Şimdi çok uzatmadan başlayalım. Uzun uzun anlatmayacağım arkadaşlar. Kısaca detaylarından bahsedeceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi yedi bin sekiz yüz fiyatı ile Redmi Note on bir Pro bulunuyor. Bu telefon altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutu var arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolaması bulunuyor. sekiz gigabayt RAM'e sahip. beş bin miliamper bataryası bulunuyor. Ve arkadaşlar bu batarya altmış yedi watt'a kadar hızlı şarj gücü destekleyebiliyor. Bu hızlı ve güzel bir özellik bence. Ekrana geldiğimiz zaman bin seksen çarpı iki bin dört yüz Full H D piksel çözünürlüğünde bir ekran bulunuyor ve üç yüz doksan beş P P I bir piksel yoğunluğuna sahip. Aynı zamanda yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı da bulunuyor arkadaşlar. Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor bu ekran. Yani fiyatına göre gayet sağlam olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda sürekli açık ekran, yani Always On Display bulunuyor ve çizilmeye dirençli bir cam olduğunu söyleyeyim. Hemen hızlıca kameralara bakalım. Kamera olarak ana kamera yüz sekiz megapiksel ve optik görüntü sabitleyicisi bulunmuyor arkadaşlar. Bu kameranın diyafram açıklığı f bir nokta seksen dokuz olarak belirtilmiş ve bin seksen p otuz F P S'te video kayıt yapabiliyor. yüz sekiz megapiksel dediğime bakmayın, tabii ki de bir iPhone kalitesinde videolar çekmesini bekleyemezsiniz bundan. Bir megapiksel kesinlikle kameranın kalitesini belirlemez arkadaşlar. Eğer belirleseydi on iki megapiksellik iPhone dünyanın en kötü kameralı telefonlarından biri olurdu. Yani buna aldanarak çok iyi bir kamerası var zannetmeyin. Her şey fiyatına göre tabii ki. Şimdi uzun uzun megapikselin özelliklerinden bahsetmeyeceğim burada. İkinci arka kamera sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip arkadaşlar. Geniş açı özelliğine yarayan bir kamera. Üçüncü arka kamerada iki megapiksel f iki nokta dört ve makro çekim yapabiliyor. Dördüncü arka kamerada iki megapiksel f iki nokta dört ve derinlik algısı yapabiliyor arkadaşlar. Ön kamerada on altı megapiksel bin seksen p otuz F P S video çekebiliyor. Bu kamerada f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip ve portre modu yapabiliyor aynı zamanda. Cihaz Android on bir ile birlikte geliyor. Android on iki yükseltebiliyorsunuz. Android on üç alıyor mu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle alıyordur. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir versiyonlarına sahip. N F C özelliği ve kızılötesi özelliği bulunuyor. Ve stereo bir hoparlör bulunuyor içerisinde. Hızlıca işlemciye de bakalım. MediaTek Helio G doksan altı işlemcisi bulunuyor. iki nokta beş gigahertz'lik sekiz çekirdekli bir işlemci.
Yani orta segment ve giriş segmentleri için iyi bir işlemci arkadaşlar. Depolama biçimi olarak da U F S iki nokta iki kullanıyor ve hafıza kartı desteği sunuyor arkadaşlar bu telefon diyoruz ve bir sonraki telefona geçelim şimdi. Burada önümde şimdi iki tane telefon görüyorsunuz. Biri on bin lira, biri de on bir bin beş yüz lira arkadaşlar. Birisi Samsung Galaxy A elli üç, diğeri ise A yetmiş üç. İkisi de kardeş telefon sayılır. Biri birinden daha üst model. Yani A elli üç orta segment bir telefon sayılırken A yetmiş üç ise biraz daha orta segment ile üst segment arasında yer alan bir telefon arkadaşlar. Neden ikisini de ekledim? Çünkü ikisi, ikisinin arasında bir buçuk bin lira fark olduğu için İsteyen istediğini alsın diye ekledim. Yani her ikisi de fiyatını hak eden telefonlardan biri. Eğer A elli üç alırsanız altı nokta beş inçlik ekran boyutunun yanında bin seksen çarpı iki bin dört yüzlük bir çözünürlük bekliyor ve Super AMOLED bir ekran teknolojisini kullanıyor. Samsung'ların bu özelliğini seviyorum arkadaşlar. Orta segment telefonlarında bile AMOLED ekran kullanıyor. dört yüz yedi P P I'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor ve yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip arkadaşlar A elli üç. Aynı zamanda Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor bir ekran. beş miliamperlik bir bataryası bulunuyor ve yirmi beş wattlık da bir hızlı şarj kapasitesi bulunuyor arkadaşlar bu Samsung Galaxy A elli üçün. Ana kamerası altmış dört megapiksel ve optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor. Bu güzel bir özellik. dört K otuz F P S video çekebiliyor aynı zamanda. İkinci arka kamerada on iki megapiksel f iki nokta iki değerine sahip ve ekstra geniş açı özelliğine yarıyor bu kamera. Üçüncü arka kamerada beş megapiksel f iki nokta dört makro çekim özelliğine sahip ve dördüncü arka kamerada beş megapiksel f iki nokta dört derinlik algısı özelliği bulunuyor bu kamerada arkadaşlar. Ön kamera ise otuz iki megapiksel ve yine ön kamerada dört K otuz F P S video kayıt yapabiliyor. Bu da gayet güzel bir özellik ve dijital görüntü sabitleyici bulunuyor ön kamerada arkadaşlar. A elli üçün işlemcisine baktığımız zaman ise Samsung'un Exynos bin iki yüz seksen işlemcisi bulunuyor. Orta segment için güzel bir işlemci olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz hızında çalışıyor. sekiz çekirdekli bir işlemci tabii ki. Grafik işlemcisi olarak da Mali G altmış sekiz modeline sahip ve beş nanometre bir işlemci kendisi. sekiz gigabayt RAM bulunuyor ve yüz yirmi sekiz gigabayt modele sahip arkadaşlar. on bin liralık olan hafıza kartı desteği bulunuyor ve bir terabayta kadar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında gövde malzemesi ise plastik ama cam görünümlü ve çerçevesi ise yine plastik ama metal görünümlü olarak belirtiliyor. beş G desteğine sahip, Android on iki ile birlikte geliyor. on üçe yükseltebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir bağlantı özellikleriyle birlikte N F C destekliyor. Kızılötesi özelliği bulunmuyor. A elli üçte suya ve toza dayanıklı sertifikası bulunuyor arkadaşlar. Ve görüntülü konuşma özelliği ise tabii ki Samsung'larda var. Hemen hızlıca A yetmiş üçe bakalım. A yetmiş üçte ise altı nokta yedi inçlik bir ekran var. Buna göre biraz daha büyük. Yine Super AMOLED ve aynı çözünürlüklere sahip arkadaşlar. Ekran özelliği olarak başka bir farklılık bulunmuyor. O yüzden hızlıca geçiyorum. Batarya ise yine aynı ama biraz daha uzun dayanıyor arkadaşlar A elli üçe göre bataryası. Kameraya geldiğimiz zaman yüz sekiz megapiksel bir ana kamera var ve optik görüntü sabitleyici bunda da var tabii ki arkadaşlar. Bu kamera dört K otuz F P S video çekebilirken f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip aynı zamanda. İkinci arka kamerada A yetmiş üç için konuşuyorum. on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Geniş açı özelliğine yarayan bir kamera. Üçüncü arka kamerada beş megapiksel f iki nokta dört makro çekim yapabiliyor. Dördüncü arka kamerada yine beş megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip arkadaşlar. Ön kamera ise otuz iki megapiksel dört K otuz F P S videolar çekebiliyor.
ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızda yine dijital görüntü sabitleyici bulunuyor arkadaşlar. İşlemci olarak ise A elli üçten ayıran bir işlemci kullanılmış. Burada Samsung'un kendi Exynos işlemcilerini koymak yerine Snapdragon'un yedi yüz yetmiş sekiz G adında güzel bir işlemcisi bulunuyor. Hiç değilse orta segment ve üzeri için güzel bir işlemci arkadaşlar. sekiz çekirdekli bir işlemci tabii ki. iki nokta dört gigahertz'te çalışıyor. Grafik işlemcisi ise Adreno altı yüz kırk iki L olarak belirtilmiş ve beş yüz elli megahertz'lik bir hızı bulunuyor. Aynı zamanda bu işlemcimiz altı nanometre üretim teknolojisinden geçiyor arkadaşlar. Ama A elli üçten daha performanslı olduğunu söyleyebilirim kesinlikle. Yani A elli üçün işlemcisinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim hiç değilse. Yine hafıza kartı desteği bu telefonda da var. bir terabayta kadar arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tasarım detaylarına inmeyeceğim fazla uzamaması için. Zaten az çok kafanızda canlanıyordur ve burada da yazıyor zaten. Siz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ben size önemli detaylardan bahsediyorum. Ne için bunları seçtim diye. beş G teknolojisi tabii ki A yetmiş üçlere bulunuyor. Android on üçe kadar yükseltebiliyorsunuz şu anlık. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş versiyonlarını destekliyor. A elli üçte ise Wi-Fi beş versiyonunu destekliyordu arkadaşlar. Bunda Wi-Fi altı. Yine burada da suya ve toza dayanıklılık sertifikaları bulunuyor. Evet, bu şekilde siz bütçenize göre, istediğiniz özelliklere göre iki telefondan birini tercih edebilirsiniz. Şimdi bir sonraki telefona geçelim. Burada Samsung Galaxy S yirmi bir Fan Edition denilen F E modeli bulunuyor arkadaşlar. Bu telefonun kutu açılımını ve oyun testini yapmıştım. Kanalda mevcut. İsterseniz izleyebilirsiniz veya şu yukarıda çıkan kartlardan da tıklayarak o videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok fiyat performans oranı iyi olan bir telefon ve üst segment bir telefon. Hatta amiral gemisi özellikleri bulunuyor içerisinde. Şimdi detaylarına gelelim. on dört bin beş yüz T L'de Vatan Bilgisayar üzerinden satışa sunuluyor arkadaşlar. Şimdi bu telefon altı nokta dört inçlik dinamik AMOLED bir ekran teknolojisi kullanıyor. Süper AMOLED'lere göre daha kaliteli bir ekran teknolojisi demek arkadaşlar bu dinamik AMOLED. Yani Samsung'un genelde amiral gemilerinde kullandığı bir ekran teknolojisi bu. bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk piksellik bir çözünürlüğe sahip, dört yüz bir P P I'lik piksel yoğunluğuna sahip ve yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızı bulunuyor arkadaşlar bu ekranımızın. Ve Corning Gorilla Glass Victus ekran dayanıklılığına sahip. Bir önceki telefonlara göre tabii ki daha sağlam bir ekran teknolojisi arkadaşlar. Bataryaya gelelim hemen. dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor ve yirmi beş wattlık da hızlı şarj kapasitesine sahip arkadaşlar. Bataryasının bir tık hızlı gittiğini söyleyebilirim. Yani telefonun bataryası biraz hızlı bitiyor arkadaşlar. Tek eksi yanı bu. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu telefonu alıp deneyimledim arkadaşlar. Arkadaşımı almıştım. Deneyimleme fırsatım oldu ve bataryasının biraz hızlı gittiğini söyleyebilirim. Ama onun dışında telefonun diğer özellikleri on numara. Kamerası harika, ekranı harika, performansı harika diyeyim kısacası ve tekrar özelliklerini anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Önce kamerayı anlatayım. on iki megapiksellik bir optik görüntü sabitleyici bulunan bir kameramız var içerisinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ana kameramız ve aynı zamanda dört K altmış F P S video çekebiliyor. İkinci arka kamerada on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Üçüncü arka kamerada sekiz megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. İşlemci olarak Samsung'un Exynos iki bin yüz işlemcisini kullanıyor. iki nokta dokuz gigahertz'lik bir hızı bulunuyor. Gayet güzel arkadaşlar. Detaylarına inmiyorum zaten. Dediğim gibi telefonun kutu açılımını, incelemesini ve oyun testini yaptığım için detaylarına inmeyeceğim arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum.
L P D D R beş teknolojisine sahip sekiz gigabaytlık RAM'ler bulunuyor. Tabii ki beş G var. Android on iki ile birlikte geliyor. on üçe kadar yükseltebiliyorsunuz. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfıra sahip bir model arkadaşlar. Suya ve toza dayanıklılık sertifikaları bulunuyor tabii ki. Evet, çok hızlı bir şekilde geçiyoruz bu telefonda. Dediğim gibi incelemesini, oyun testini istiyorsanız kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Gelelim on yedi bin dokuz yüz lira bandına alınabilecek bir telefona arkadaşlar. Samsung Galaxy S yirmi iki. Bu telefonda Samsung'un en iyi ikinci amiral gemisi. Çünkü yeni S yirmi üçler çıktığı için artık ikinci oldu arkadaşlar. En iyi ikinci amiral gemisi telefonların modeli diyebilirim. altı nokta bir inçlik dinamik AMOLED bir ekrana sahip. dört yüz yirmi beş P P I piksel yoğunluğu bulunuyor ve yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip arkadaşlar. Batarya olarak yine üç bin yedi yüz miliamper biraz düşük bence arkadaşlar bu S yirmi ikiye göre. Bazı arkadaşların hoşuna gitmeyebilir ama telefonun tek eksi yanı bataryası diyebilirim yine aynı şekilde. yirmi beş wattlık hızlı şarj kapasitesi bulunuyor. Kamera elli megapiksel ve optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor arkadaşlar. Bu kamera f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve sekiz K yirmi dört F P S video çekebiliyor arkadaşlar. İkinci arka kamerada on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Üçüncü arka kamera on megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Ön kamerada on megapiksel dört K otuz F P S video çekebiliyor ve f iki nokta iki arkadaşlar. Hemen işlemcisine bakalım. İşlemci olarak burada Snapdragon'un sekiz Gen bir işlemcisi bulunuyor. üç gigahertz'lik frekansa sahip gayet hızlı bir işlemci arkadaşlar. sekiz çekirdekli ve Adreno bir grafik işlemcisi bulunuyor. sekiz gigabaytlık RAM'e sahip tabii ki ve U F S üç nokta bir depolama biçimine sahip. Bu da telefonların S S D'si olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayı ne kadar yüksek o kadar hızlı diyebiliriz. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki ve N F C özelliği bulunuyor tabii ki. Suya ve toza dayanıklılık sertifikaları söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Tabii ki de var arkadaşlar. Evet, eğer on yedi bin on sekiz bin lira civarlarında bütçeniz varsa kesinlikle Samsung Galaxy S yirmi ikiye bakmanızı öneririm. Ve şimdi Samsung Galaxy S yirmi üçe geldik arkadaşlar. Fiyatı yirmi dört bin ile yirmi beş bin lira civarında değişiyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan modeli yirmi beş bin lira iken iki yüz elli altı gigabaytlık modeli yirmi dört bin lira arkadaşlar. Neden böyle bir fark yapmışlar anlamadım. Ve yüz yirmi sekiz ile iki yüz elli altı gigabaytlık modeller arasındaki farka baktığımız zaman depolama biçimleri olarak birisinde U F S dört nokta sıfır kullanılırken, yani iki yüz elli altı gigabaytlıkta dört nokta sıfır kullanılırken yüz yirmi sekiz gigabaytlıkta ise U F S üç nokta bir kullanılmış. Yani sadece dahili depolaması artmamış. Bununla birlikte hızı da artmış arkadaşlar. Yani daha güçlü bir S S D kullanmış diyebiliriz Samsung burada ve fiyatı daha uygun. Bence kaçırmayın derim. yüz yirmi sekiz gigabaytlıktan daha uygun ve daha hızlı bir telefon varken iki yüz elli altı gigabaytlık S yirmi üç için konuşuyorum. Bence almanızı öneririm arkadaşlar eğer yirmi dört bin üç yüz lira bütçeniz varsa. Şimdi özelliklerine geçebiliriz. İkisi de aynı olduğu için bir tanesini anlatacağım sadece. altı nokta bir inçlik dinamik AMOLED bir ekran bulunuyor. dört yüz yirmi beş P P I'lik piksel yoğunluğuna sahip ve yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı bulunuyor arkadaşlar. Corning Gorilla Glass Victus iki ekran dayanıklılığına sahip, gayet sağlam ve dayanıklı bir ekran arkadaşlar. Android tarafında en sağlamlarından biri hatta. üç bin dokuz yüz miliamperlik bir batarya kapasitesine sahip ve yirmi beş wattlık hızlı şarjı bulunuyor arkadaşlar. Tabii ki kablosuz şarj da bu modelde var. Ana kamera f bir nokta sekiz değerinde elli megapiksel ve optik görüntü sabitleyici tabii ki de var. sekiz K otuz F P S video çekebiliyor bu kameramız. İkinci arka kamerada f iki nokta iki on iki megapiksel, üçüncü arka kamerada on megapiksel f iki nokta dört ve ön kamerada on iki megapiksel dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. Gayet güzel.
ve f iki nokta iki diyafram açıklığı bulunuyor. S yirmi üçün işlemcisine geldiğimiz zaman ise Snapdragon sekiz Gen ikinin kullanıldığını görüyoruz. Bir önceki seri yani S yirmi ikiye göre bir üst model işlemci tabii ki kullanılmış. üç nokta otuz altı gigahertzlik frekansı bulunuyor, gayet hızlı. dört nanometre bir işlemci aynı zamanda gayet güzel bir teknoloji. sekiz gigabayt L P D D R beş X RAM tipine sahip, gayet hızlı bir RAM olduğunu söylemem gerekiyor. Burada dahili depolama biçimlerini ve depolama birimlerini zaten anlatmıştım, tekrardan anlatmıyorum. Wi-Fi altı E teknolojisine sahip ve Bluetooth beş nokta üç gibi en yeni bağlantı özellikleri bulunuyor arkadaşlar. N F C bulunuyor. Suya ve toza dayanıklılık sertifikaları tabii ki de var. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz fazla Samsung oldu. Sanki sponsorummuş gibi ama tabii ki de sponsorum değil, sizin de anlayacağınız gibi. Yani Android bir telefon tanıttığım için arkadaşlar fiyatını yirmi beş bin liradan daha yukarı çıkarmak istemedim. Çünkü yirmi beş bin liranın daha üstüne çıkıyorsanız zaten bence iPhone almanızı öneririm. Ama bu tercih meselesi. Eğer isterseniz siz S yirmi üçün üstüne S yirmi üç Plus veya S yirmi üç Ultra'da alabilirsiniz. Bunlar da gayet güzel telefonlar. Eğer bir Android aşığıysanız, Android hayranıysanız arkadaşlar, daha doğrusu Android fanatiyseniz, ben olsam artık bu bütçelere çıkmışken yirmi bin liraya geçtikten sonra kesinlikle iPhone bakarım arkadaşlar. Bundan sonraki videoda büyük ihtimalle her bütçeden en iyi iPhone'lar olur diye düşünüyorum. Eğer isterseniz bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.